tanıtalım arkadaşlar. Tut oğlum. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Beyazlar göstereyim önce. İçlerinde oyunlular da var, oyunsuzlar da var arkadaşlar. Bir havalandırın kuşları, sonra tek tek söylerim. Beyaz takkalı erkek. Arkadaşlar. Beyaz takka perçemli. Aynen. Sıkmış biraz kendini. Beyaz takkalı erkek arkadaşlar. Aynen. Ondan sonra kuşlar bayağı battı arkadaşlar. Kutuya koyduk. Beyaz takkalı erkek. Geç oğlum, geç. Kutuda mahvoldular. Evet arkadaşlar. Beyaz takkalı kavun içi boncuklu. Geç oğlum. Ay maşallah. Beyaz takka perçemli arkadaşlar. Dişi. Geç. Kuşlar iyi kuş arkadaşlar. Bakın hepsi bir nesil bu kuşlar. Hepsi bir nesil arkadaşlar. Beyaz takkalı arkadaşlar. Bu kuşu çok methetti arkadaşlar. Zaten bu taraf kesik. Bu kuş iyi oynuyor. Ay maşallah, zaten belli. Bu da onun kardeşi. Bu şu bunun babası bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ondan sonra kuşlar arkadaşlar küçük kutulara koyduk. Haber sormadığı için hani bir 30 tane diye gittik, daha fazla aldık kuşları. Beyaz takkalı yavru. Ondan sonra beyaz takkalı yavru. Ondan sonra arkadaşlar yine beyaz takkalı yavru. Beyaz takkalı yavru. Beyaz takkalı yavru. Bu da düz beyaz arkadaşlar. Ay maşallah. Tavana vurma kendini evladım. Evet arkadaşlar. Beyazlar 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane beyaz arkadaşlar. Bunlar da inşallah. Arkadaşlar bir tek düz olan hariç öbürlerinin hepsi bir tane arkadaşlar. Bu düz de iyi oynuyor arkadaşlar. Evet, çok da iyi oynayan bir kuş. İçlerinde takka perçemli var. Takkalı var. Hepsi bir soy.
Evimdeki gelenler gözükmüyor.
O gözükür, onları yazmamış kimse. Arkadaşlar beğeni yaparsanız seviniriz. Buranın hepsi bir soy arkadaşlar. Kuşların hepsi inşallah mezatımıza çıkacak arkadaşlar. Bunları bir kapatalım beyazları. Bir dinlensin hayvanlar. Kutuda bayağı bir rahatsızlandılar arkadaşlar. Kutuya koyduk, dar kutuya koyduk bu kadar kuşu. Mecburiyetten böyle oldu. Bunun bir tanesini atmaca vurmuşuz. O da bu. Geç bakayım. O da geçmiş.
Geç bakayım. Sen geç. Beyazların hepsi bir kan arkadaşlar. Maşallah beyazlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunları tanıtalım. Şöyle. İşi rast gelsin, bizi kırmadı arkadaşlar. Onu da izledik kuşları. Dumanlı takla perçem arkadaşlar, erkek. Kanada girmiş. Biliyorsunuz şimdi kanat zamanı. Hazır arkadaşlar. Altı üstü sağlam. 7-8 takla kullanıyor. Atımları, gezimleri çok güzel. Bu kuşun babasını vermedi bu erkeğe. Gök bıyıklı arkadaşlar erkek. Ay maşallah. Görüyorsunuz vallahi. Ay maşallah. Geç. Hazır arkadaşlar. Bu da gök bıyıklı. Bu da oyun arkadaşlar. Yalnız kuş kanatta arkadaşlar. Şu an bu kanatta. Ondan sonra gök bıyıklı dişi arkadaşlar. Küçük perçemli. Hazır. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kuşların hepsi. İşi rast gelsin. Bize iyi kuşları sahiplendirdi. Bakın arkadaşlar, bu kuşları bu kanatlarla kaldırdım baktım hepsini. Havada gördüm hepsi. Havada kalan kuşlar. Bu biraz sıkı arkadaşlar. Şu sıkı olan. Bu düz gök işlerinde biraz sıkı. Evet arkadaşlar. Aynı şekilde yine baş üçte. Gök perçemli. Hay maşallah. Oyunu zaten. Kuşlar kendi oyunu gösteriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gök perçemli. Yine İçeride böyle taklattılarına bakmayın arkadaşlar. Ayağını yerden kesen kalkıyor zaten. Bu dumanlı diş arkadaşlar. Teke binmiş. Güzel atımları var kuşun. Kuşlar kutuda bayağı bir yıprandı. Evet arkadaşlar. Gökperçemli. Şimdi gökperçemlerden iki tanesi oyunsuz ama hangisi? Oyun. İçeride vurmayana oyunsuz. Bu oyun arkadaşlar. İçeride vurmayan bir tane çıktı şimdi içinde. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şu kuş sonuna kadar garantili kanatta. Bu kuşu ben izledim arkadaşlar. Dün de izledim, bugün de izledim. Hamlığına izledik bu kanatla. Kuş görünmeyen yerlerden atlıyor. 20 metrenin üstü fişekleri var. Şu gökkır kanat dişi. Evet arkadaşlar, gökbenekli, açık gökbenekli. Hazır arkadaşlar. Güzel oynayan bu kuş ama zırt tüyle. Bu da baş ikiye girmiş.
Al bakayım orada. Evet. Şöyle yine aynı şekil. Gök bıyıklı dişi. Kuşlara bu görüyorsunuz arkadaşlar. Hepsi içeride. Şu çikolata uzun fişekli arkadaşlar. Yine aynı bir. Arkadaşlar kuşların hepsi 5-6 taklanın üstünü kullanan kuşlar. Kuşlar 5-6 taklanın üstünü kullanan kuşlar. Aynı şekilde. Yine arkadaşlar. Gök bıyıklı. Hay maşallah. Kuşlar iyi tüylü hem de. Hepsi de zırh tüylü arkadaşlar. Allah hesapla aldık. Biz hesaplı sahiplendireceğiz. Kuşlar gerçekten iyi kuş yani. Alan bu kuşları memnun alacak. Hay maşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kaldırdığımız tavana yapıştırıyor. Kalkan tavana yapışıyor. Arkadaşlar bunlar hazır olanlar. Bunlar hazır olanlar. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar beğeni yaparsanız seviniriz. Ne kadar çok beğeni yayınımız o kadar ön plana gelir. Evet arkadaşlar bunları da kaldıralım. Arkadaşlar yarın akşam mezatımız var. Yarın akşam çok canlı bir mezat yapacağız arkadaşlar. Çok çapçaplı mezatımız var yarın akşam. Allah nasip ederse. Kuşların hepsi de birbirinden iyi arkadaşlar. Kuşlar araziye uçan kuşlar. Hepsinin altı sıkı. Uçurduğu yeri de gösterdim arkadaşlar. Kuşlar Allah için oynayan kuşlar. Hepsi de birbirinden yiğit kuşlar. Evet abiler kardeşler. Bunları böyle koyalım. Evet arkadaşlar. Şimdi yavruları tanıtalım. Evet arkadaşlar şöyle bir tane alak. Beyaz perçemli de gökbenekliden çıkma arkadaşlar bu kuş. Bunu hiç havaya kaldırmamışlar. Böyle kuşlar sessiz soluklu. Kuşların hepsi iyi kuş. Hepsi.
Kenan Göztürk selamünaleyküm, nasılsın?
Aleykümselam Kenan Göztürk hoş geldin. İsmet Çıtak hoş geldin. Evet arkadaşlar. Bu dumanlı havada başlıyor. Bunların hepsi havada başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu gök kırganadı. Bu kırganatları çok paraya aldım arkadaşlar. Aldığım şekilde sahiplendireceğim. Bunlar bildiğimiz için böyle yüksek paralar aldık. Şu gökperçemli de gökperçemlerin kardeşi arkadaşlar. Az önceki hazır çıkarttığımız kuşların dişi kardeşleri.
Vallahi kuşlar hepsi de birbirinden iyi arkadaşlar. Ondan sonra bu gök perçemli dişi yine aynı arkadaşlar. Göklerin dişi kardeşi havada başlıyor. Ondan sonra bu kuş aynı şekilde havada başlıyor tekerlemeye arkadaşlar. Kuşlar ferdahlarını çabuk alıyor arkadaşlar bu kuşlar. Ondan sonra bu gök perçemli arkadaşlar kanada girmiş, iyi yaşam.
Hep
Kanada girmiş arkadaşlar. Bu da yeni yeni başlıyor ama bunu uçurmuyorum dedi. Çikolata havada takla ikilemiş, üçlemiş yine aynı şekilde. Az önceki çikolatanın dişi kardeşi. Arkadaşlar. Dumanlı perçemli dişi. Bunu zor aldım arkadaşlar bu dişiyi. Havada 3-3 4-4 kaldırmaya başlamış. Evet arkadaşlar. Böyle bir tane gök perçemli maşallah. Bu da yine aynı şekilde. Ferdan almaya başlamış bu kuş, ayak göstermeye başlamış. Küçük bir tane yavru aldık dumanlı kırgana kuyruk. Havaya yeni yeni verilmiş arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Vallahi harbi kuşlar aldık. Gökbenekli kırganat arkadaşlar. Gök kırganadın kardeşi. Bunlar iyi tekerliyor yukarıda.
İnternet bir gidip geliyor. Ne güzel.
Tamam şöyle tutalım. Evet arkadaşlar bu da göklerin kardeşi. Tek düz olan buymuş arkadaşlar göklerde. Bu da havada yine.
Donuyor.
Var mı internet?
Var var, daha donuyor da.
Evet tamam, fazla kımıldatma onu. Şu süper bassan bari. Tamam. Evet arkadaşlar ben fazla kımıldatma bunu. Bu sarı da yine aynı şekilde havada arkadaşlar. Takla yeni dönmüş. Şu dumanlı da uçan dumanlının kardeşi yok. Annesi arkadaşlar. Uçurduğu dumanlının annesi. Arkadaşlar bunlar da yavrular. Yavru kısmı. Uçan kuşlar. Havada başlayan kuşlar. Hepsi de birbirinden iyi arkadaşlar. Kuşlar sağlam bir kümesin kuş arkadaşlar. İnşallah bu kuşları da sahiplendireceğiz. İyi kuş isteyen arkadaşlar, oyun kuşuna ihtiyacı olan arkadaşlar bizi takip etmeyi bırakmasın. Bundan sonra buradayız. İyi kuşlarla beraberiz arkadaşlar. Bana çevirin. Arkadaşlar bana çevir kamerayı. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun. Yarın akşam bu kuşlarla canlıdayız. Kuşların hepsi birbirinden iyi. Arayıp özel isteyen olursa o şekilde verebiliriz. Biliyorum mezat harici fiyatlar yüksek çekiyor. Sağ mezatımıza satılsın diye. Bu kuşlarımıza inşallah yarın akşam mezatımıza hepiniz Allah'a emanet.
Kapatayım mı?
Kapatalım. Gel bakalım.